تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء نحصيناه في إمام مبين Devam(@"") veririm. Mesela ashab-ı köy geldi. Nüfsülün. İle on سنه ileri misnine fekem da bu. Ma fa'zna bi talis. Fekalut min şey'in. Antum illâ rabbuna ya'lemu inna ileykum la tekdevatun. maliki ve halikun. Ya rabbimiz. Şu anda senin kelamını okuduk. Senin huzuruna geldik. Sana yalvarıyoruz, dua ediyoruz ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin Okunmuş olan Yasin-i Şerif'ten has olan sevabı Evvelen ve bizzat hace Kainat İnsü Cinnin Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa Sallallahu Aleyhi ve sellem Efendimiz Hafız ile Allah'ım Bizleri bu 15 Temmuz gibi hain işgallere maruz bırakma ya Rabbi. Her türlü işgallerden, desiselerden, hilelerden, bölünmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Vatanımızı böldürtme ya Rab. Ezanımızı dindirtme ya Rab. Bayrağımızı indirtme ya Rab. Vatanımızı bölmek isteyenlere fırsat verme. Her türlü terör şebekelerini kahru perişan eyle ya Rabbi.